sevmekten kim usanır? Tadına doyum olmaz. Hangi gönül uslanır? Ah, sevenle oyun olmaz. Sevmekten kim usanır? Adına doyum olmaz. Hangi gönül uslanır? Ah sevenle uyun olmaz. Kaç kere yemin ettim. Kaç gönüle de girdim. Sensiz yapamıyorum. Ah bak yine geri geldim. Kaç kere yemin ettim. Kaç gün öyle de girdim. Sensiz yapamıyorum. Ah Bak yine geri geldi. İster yüzümü güldür. İstersen avlat beni. Bir gecenin koynundan ah bin geceye at beni. İster yüzümü gördür İstersen avlat beni Bir gecenin koynunda Ah bin geceye at beni Kaç kere yemin ettim Kaç gönüle de girdim Sensiz yapamıyorum Ah bak yine geri geldim Kaç kere yemin ettim Kaç gönüle de girdim sensiz yapamıyorum. Ah bak yine geri geldim. Sensiz yapamıyorum. Ah bak yine geri geldim.